Geldim canlarım, geldim. Siz acıktınız mı? Kanatlarınızı mı aç? Oğlum. Bir şey mi oldu Kuzgun?
Küçükken kuşlarını sevmeni izlerdim. Kafeslerini açtığında uçmayanları da dürterdin öyle uçsunlar diye. Sen de giderdin sanki onlarla. Yani uzaklara gitmek isterdin sanki de. Kuşlarınla yapardın bunu.
Ben hiçbir yere gitmek istemedim oğlum. Yani tek istediğim sizin yanınızda kalmaktı.
O gece buraya geldiğimde işte e, malum evde yoktunuz. Kuşlar yoktu.
Sen o gece buraya mı geldin?
Baktım ev boş. Kafesler boş.
Oh. Kuşları salacağız demiştim. Gideceğiz buralardan. Kuşları da salacağız.
Gittin sandım. Beni bıraktın sandım.
Gider miyim oğlum hiç? Seni bırakıp gider miyim?
Ee, şimdi öğreniyorum. Ee, sen kaseti o gün vermeye gitmişsin Rıfat'a.
Buraya, babam buraya koymuş. Ben de onu alırken demek ki kuşlar.
O gece ben eve koştum. Eve geldim. Sizi bulamadım. Yani bulsaydım ne olurdu bilmiyorum. Unutabilir miydim? Bilmiyorum. Unutmamamın tek nedeni bu mu gerçekten? Yani seni evde bulamamak. Sarılsaydım geçer miydi yani? İkna eder miydin kalbimi? Hemen affedebilir miydi o çocuk seni? Sen beni bırakıp gittin. Hiç kendini kandırma. Sen beni o adamlara verdin. Senin ağzından benim adım çıktı.
O anı lanet etmedim. Bir gün bile geçmedi. Bu dilime ağzım böyle kopurup atmak istedim. Yemin ediyorum.
Neden? Neden verdin beni? Ha?
Sen en güçlüleriydin. En akıllıları. Dayanırsın sandım. Kaseti götürecektim, alacaktım seni. Nereden bilebilirdim bunların olacağını?
Ne kadar uğraşsam da ben affedemiyorum seni. Niye? Olmuyor. Şurama soruyorum, vuruyorum her gün ama yok, olmuyor. Beceremiyorum ben. Affetmek istiyorum. Bak bana. Sana yemin ediyorum bak, yemin ediyorum. Her gece seni affetmek için koyuyorum yastığa başımı. Bitsin istiyorum, bitsin gitsin. Olmuyor ama. Ya beceremiyorum ben. Nasıl unutacağım ben o adamın ağzından çıkışını Kuzgun'un annesi? Ben nasıl unutacağım kimsesiz geçen o yirmi yılı? Ha? Beni bu hayatta yapayalnız bırakan, umutsuz bırakan o kadını ben nasıl affedeceğim? Ne olur bana söyle. Bana söyle ne olur. Bana söyle. Ne olur söyle. Bana söyle ne olur.
Tamam bak böyle. Böyle. Böyle oğlum böyle bak böyle. Böyle. Böyle canım böyle böyle. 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 Aman Allah'ım.
Keşke o kadar kolay olsaydı be. Keşke. Babamın ölümüyle alakası olan adamlardan haber var mı?
Var abi var, güzel şeyler var. Bu adamlardan biri on beş senedir yurt dışında.
İlerleme diyorum Cihan. Yol alacak şeyler lazım bana. Kötü giriş yaptım.
İyi ihtimali sona sakladım abi. Ama bak diğeri, hapishane müdürü olan o hala İstanbul'da. Çoktan emekli olup başka işlere geçiş yapmış. Anladığım kadarıyla parayı da kırmış.
İyi yaşamakla güzel yapmış. Bize de açık bir kapı bırakmış.
Aynen abi.
Naklini de isterim Cihan. Şu cezaevi müdürünü adım adım takip edin. Nerede ne zaman karşısına çıkacağım o mekanı da bir ayarlayın bakayım.
Tamamdır abi ben de.
Cihan. Aman ha.
Abim, ben senin yanındayım. Ben sana söz verdim. Eğer bir yanlışımı görürsen, bir yamuğumu görürsen, vallahi da billahi da acıma çek vur. Ama ne olursun, ikide bir bana ses göçürme be abim.
O ne lan?
Ya böyle seste dalgalanmalar oluyor ya, bana güvensizlik babında. Şu bakışlar filan, vallahi parazit oluyor be abim. Ben seninleyim abi, başkasıyla değil. Sana çalışıyorum ben. Hem dervişten böyle öğrendim. Kendisi de olsa.
Şşş. O fasla girme. Şu hayatta o kadar çok kazık yedim ki. Bak bu kadardan başlıyor boyumu geçti. Şu son yediğim den yağlısı. Anlıyorsun değil mi? İyi.